Bugün sizlerle birlikte Bank Robbing Tycoon Simulator, Bank Robbing Tycoon Simulator ne lan? <laughs> Bank Robbing Simulator oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Hala aynı. Bir ara gülücük atıyor.
Merhaba.
Yeni kodlar var mı bakmadım. Banka açana kadar... Aa, banka açıkmış. Hemen bankaya gireyim o zaman.
Açık mıymış? Ben de geleceğim.
Açıkmış. Ama yakında kapanır ya. Fazla olacağını sanmıyorum.
Neyse.
SC. O şuradan beleş. 9 elmas.
Abo bu ne?
Unuttun mu hemen? Daha 2 hafta önce çektik videosunu.
Yani. Unuttum yani. Aa öldüm. Ama oraya sen nasıl atladın?
Hızlı ileri doğru basılı tutacaksın oluyor. Ama zıplamaya basılı tutmayacaksın. İleri doğru basılı tutacaksın.
Ha atladım. Ben buradan oraya atlayamam. Mümkün değil.
Aynen. Şimdi 20 elmasım olması lazım. Aynen. Allah. İşte geldik benim.
Aa öldüm yine.
Lan hayır be. Yardırayım dedim olmadı. Çok korktum.
Ben çıkıyorum.
Sakince.
Ben beğenmedim. Geçemiyorum çünkü.
Bankayı mı?
Ha.
Yürüyerek geç o zaman istersen.
Ama olmuyor işte, onda da ölüyorum.
Aa, yeri kazıyoruz. Sen burada gelmiştin geçen bölümde değil mi? Yeri kazdığımız bölüme.
Hatırlamıyorum. Ah geçtim.
O da, şimdiki kısmı sakince geçeceğim. Tamam mı? Ben geçen videoya kadar buraya getir. Oo, aşağı düştüm. Vay be. Kasa var hem de 2 tane. Bu ne lan?
Ha öldüm.
Lan çok zor. Aşağıdan iniyor. Bunu geçiyoruz. Bu iniyor. Bu ikisi denk geldiği zaman geçiyoruz. Bu ikisi de şöyle geçtik mi? Lan şunu da şöyle.
Şuradaki kasayı da al. Aha, hayır. Hayır. Burada bankanın kapısına geldim. En son kısma geldim. Bankayı açmaya çalışıyorum şu an. Şu an burada gidemem. Hayır. İçeri girmem lazım. Banka kapanacak. Hayır. Ha, açıldı. Vay be, çok güzelmiş lan. Aynı Mısır. Ama çok fazla bir şey vermedi. Çıktım ben bankadan.
Biz yapamadık.
Olsun, sonunu videoda görürsün. Fazla iyi değildi zaten sonu.
Şunu alayım bari.
Pet açabiliyor musun?
Kaç tane istiyorsun?
75 istiyordu.
Yok.
Ben açabiliyorum. Ben açacağım. Hop. Angel çıktı. Common. 5 veriyor. Common'ı bile 5 veriyor. Bir tane daha Angel çıktı. Tamam. Sonuncu galiba. Ne?
Satış yeri nerede?
Common 3 veriyor ya. Satış yeri kuyuydu, unuttum mu? Petlere girdi.
Parayı nasıl harcıyorum?
Şu dörtlük rare'ları çıkarıp yerine beşlik Angel'ları takalım. Senin Tüh ya, benimki hala 33.
Ben 34 yaptım.
Bu arada arkadaşlar geçen videoda Bunny önümden hepsini aldı demiştim. Meğersem almamış. Ben şimdi onu düzeltmek istedim. Almamış çünkü... Lan beklemeyi unuttum. Param yok. Almamış çünkü arkadaşlar ben hepsini almışım. Çantam dolu olduğu için de hiçbir şey anlamamışım. Orada yanlış bir düşünce yapmışım yani. Ya yanlışlıklarım olursa bunları da bir sonraki videolarda fark edersem düzeltiyorum. Bu arkadaşlar Tower Heroes'ta yeni gelen map'in hard'ına hala geçemedik. Hard'ı Bebo Eskin veriyor biliyorsunuz, söylemiştim videoda. Umarım geçmeye çalışacağız Bera'yla. Bu videodan sonraki video değil, sonraki video gelebilirse deneyeceğiz. Çantam hala dolmadı. Şimdi doldu. Şu 35 oldu. Bankanın açılmasını bekliyor. Çantamı 40 yapmaya çalışıyorum. Hard, medium'a girmek için 40 olması gerek diye biliyorum ben.
Ben 35 yaptım.
Ben 36 yapmaya gidiyorum. Ve 36. Bu arada geçen videoda ben Berra'dan gerideyim. Şimdi Berra'nın önüne geçiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsun Berra? Berra. Yaşıyorsan ses ver.
Berra. Berra yaşıyorsan ses ver. Cenaze illa. Çanta doldu. Banka. Ya medium'a giremiyoruz. 40 level üstü istiyor ya.
Ben 36 yaptım.
İyi, ben bankaya giriyorum. Girdim easy yine.
Ben de geleceğim.
Güzel petler işimizi daha iyi yapar. Niye yetişemiyorum?
Düz yoldan gel işte, ne olacak?
Hu. Benim oyunum dondu. Ha, kapı açılmış. Burada kasalar 9 veriyor arkadaşlar. Benim oyunum dondu. Burada sabır. Çok önemli arkadaşlar.
Abi öldüm.
Sabır çok önemli. Bekleyeceksin. Yanlış zamanda hareket ettik. Ben değmedim ki.
Ben geçtim. Kırıyorum.
Kır geldim. İlk defa mı geçiyorsun Easy'ye?
Hayır. Yani geçtim galiba.
Hay bankaya. Gel şu kenardakileri alalım.
Bilmiyorum.
Buraya bile gelirsen kenardakiler sayesinde bayağı ilerler.
Ben buraya gelmiştim. Kenarları almadan aşağı inmiştim.
Adam kırmış değil mi?
Yani beraber kırdık aslında, ben de yardım ettim. Abi şurada bir tane daha varmış.
83 oldu.
Beni bekle.
Tam zaten daha var. Canı var yani.
Aa, puf.
Solda bir tane kasa oluyor ha. Bitişte. Burada yine sabır çok önemli.
Ben buraya asla geçemiyorum.
Sabır çok önemli.
Ah.
Geçtim.
Geçmiş.
Kırıyorum ben bunu.
Kır kır.
Bu son mu?
Hangisi? Hayır. Ben sonda öldüm, o kesin.
Abi bir canla bırakayım mı? Geçeyim mi?
Bir canla bırak.
Tamam. 3, 2 canla bırakayım.
Niye bekledim ki orada ya?
Hadi abi. Az kaldı. Aa onu kırdım. Aa dur dur bekle. Hayır dur. Ben onu almadım.
Aa, tam burası kasa zaten. Kasa zaten al. Burası kasa zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasamızı böyle kırabiliyoruz.
Topla topla.
Sonra bunları satıp tekrar bankaya girip oradan tekrar
Ben kırdım. Nereye gideceğiz şimdi? Lava bankada.
Leave bank. Ben o çantamı 38 yaptım.
Ben şey açabiliyorum. Pet.
Ben de açalım.
Açayım mı?
Sen kaç?
300'üm var.
Tamam dur, benim ne kadar var? Benim 260'ım var.
Kaç tane açabiliyorum ben?
Bilmiyorum. Boş ver, açalım gitsin. Bastım.
Açtım.
Oo, Uncommon çıktı.
Aa, bana aynısı çıktı rare.
Ben rare bile bulamadım Berra ya.
Ben bir tane daha açacağım. Açtım.
Oo, common.
O common girdi. Angel.
Angel. Ben bütün paramı harcadım.
Bir tane daha açacağım ben.
Aç.
Açtım. Aa, uncommon çıktı.
Uncommon o kadar iyi değil lan. 10 veriyor. Ben full uncommon.
Sonuncuyu açıyorum.
Common.
Ha, common. Ama işte.
En kötüsü bu.
En iyisine göre şey yapacağım ben yine. Ama nerede? Pet şey nerede?
Şurada şunu kapatman lazım. Basit.
Bu mu? Kombine.
Combine dersen dur, combine yapabiliyor muyum? O bana shiny çıkmış. 6 veriyor. Şeyin. Common'ın shiny'si 6 veriyor.
Bana kaç tane lazım?
Şunları bir
Abi kombine al yapayım mı?
kombin yapabiliyorsan yapıyor işte yani.
Tamam yapayım hemen.
Şu HD petini sil. Combine yapamadıklarımı siliyorum ben arkadaşlar. Combine yapınca da.
Abi en iyi de kendileri sıralanıyor mu?
Evet. Çünkü bu 3 veriyor, bu 4 veriyor.
Sıralandı mı? Ama bu iyi değil mi bu?
Lan 5 veriyor işte.
Bunlar iyi değil mi? Ama bunlar hepsi rare.
Ne olmuş yani?
Ama şu an üzerinde olanlar rare.
Boş ver ya.
Hayır ama bu anne yok.
Rare'ları ve Uncommon'ı kullan yeter, Allah Allah. Ben full Uncommon kullanıyorum mesela. Dragon. 3 tane maviş petimle geziyorum. Maviş maviş ejderhaları.
Burada renk önemli değil.
Neyse.
Önemli olan onun hasarı.
Hasarı değil. Boss Fight Simulator mı bu? Bu arada arkadaşlar Boss Fight Simulator'ın bozum.
Bu elmasları şey yapıyorlar.
39. Bu arada sen ikinci rare'ini kullanmamışsın. Diğer gidip eski bölgenin rare'ini kullanıyorsun. O 4 veriyor. Onu çıkarman lazım.
Ben 37 yaptım.
Ben 39 yaptım galiba. 40 yaparsam medium'a gireceğim.
Ama sen hızlı gidiyorsun. Sen benden önce kastın değil mi?
Ama sen yo.
Doğruyu söyle.
Yo, yalan mı söyleyeceğim?
Kesin elinde telefon var çünkü.
Yalan mı söyleyeceğim? Sen çantan, hayır hayır, sen çantan dolunca toplamaya devam ediyorsun.
Kesin kast.
Oradan kaybediyorsun. Çantan dolunca bag full diye kırmızı yazı geliyor. Sen onlara bakmıyorsun be. Oo. Topla topla topla. Yoksa ben başka oyunlar oynuyorum. Mesela Clash of Clans. Bu arada Clash of Clans'ta da belediye 1600 6'ya geçmeme çok az kaldı. Bag full diyor, çanta dolmuş. Oho, ekranda hiçbir şey gözükmüyor ki. O zaman arkadaşlar biz kasalım medium, bankaya girerken, medium'a girerken size tekrar video başlayacağım. Evet arkadaşlar, bankaya girme zamanı medium.
Ben de hala Ace ama.
40 ya, çantan 40'sa girebiliyorsun medium'a. Ben çantamı 40 yaptım.
Babam geldi. Babam geldi.
Baş. Bu ne lan?
Cam
Yukarı zıplayamam ki. Şöyle arkadaşlar.
Daha bitmedi. Bilmiyorum. Abi çekiyor.
Ben yandan gittim yanlışlıkla.
Videoda mısın abi?
Evet. Zaten şu bankadan sonra videoyu bitireceğim.
Videoyu bitirmemiz lazım. Bunu da unutma.
Evet. O zaman şu video haftaya kaldı. Tavra stüdyosu haftaya kaldı arkadaşlar.
Oley be.
Evet, senin videoların da haftaya kaldı.
Ya benim videomu çektik.
Sıradaki videon. Sırada sen çektin ya.
Olsun, haftaya da ben de başlarız.
Ha da doğru. Allah az da. Lan.
Mesela ya haftaya Brookhaven gelebilir arkadaşlar.
Yo, sen Taurus'u kabul etmiyorsan ben onları kabul etmem.
Geç. Şunu bir geçemedim ya. Şu kolay şeyi bir geçemedim ya. Ya abi ne? Neyse arkadaşlar ben o zaman satmaya gidip videoyu bitireyim burada ya.
Abi azıcık daha beklesene. 600 yapmam lazım.
Neyi?
600 para lazım.
Tamam topla, bir şey demiyorum ki.
Ama sen toplama.
Her şeye ortak değil ki.
Ama sen toplama. Ben seni topluyorum.
Ben para toplamıyorum ki, ben elmas topluyorum.
İşte onlar hiçbir şey toplama.
Ben bir tane pet açacağım ya.
40 yapayım öyle şans. Tamam. Sen açabiliyor musun?
Tamam ben bir tane açabiliyorum, etraftan elmas tut. Neyse açayım bitsin. Bu ne? Oha epic çıktı, 50 veriyor.
Hadi evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik.
Oha. %2,5 şanslık epimiz 50 veriyor.
Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Videoyu ben kapatıyorum.
Gerçekten çok seviniriz.
50 veren şöyle görmüş olduğunuz gibi epic en zor pet.
Hadi hoşçakalın.
En zor çıkan pet daha doğrusu. 2,5 şans. %2,5. Bir ara gel videoyu bitireceğiz. Gelmezsen videoyu bitirmem. Bu videoda hiç bölge atlayamadık ya. Gelmezsen videoyu bitirmem. Ne yapıyorsun orada ya? Hadi gel şuraya. Görebiliyorum seni, duvardan arkasındasın. Bak kaçıyorsun. Ya görüyorum, gel şuraya, Allah Allah. Neyse ben tek başıma bitiriyorum o zaman.